Biraz daha çok aç, çok aç, çok aç, çok aç, çok aç, çok aç. Harika. Süper.
Döndür. Evet, tamam, okey. Çok güzel. Şahane. Yan yana tutuyorsun. Evet. Süper.
Bence e, tadılması gereken bir şey hocam, yani ben e, harika bir şey bence.
Kayağı çok sevdin galiba.
Kesinlikle hocam, on numara ya.
Ama yapacağını hiç düşünemiyordun değil mi?
Kesinlikle ya. Ne bileyim hocam, açıkçası bana ilginç geliyordu bir körün yapması, ne bileyim. Ama yani bütün duygularım değişti buraya gelince.
Ya tabii.
Aynen. Ha, yapacağıma inanıyordum ama hani e, en başta biraz aynen öyle oldu hocam.
Tabii. Yani bu kadar zevk alacağını belki düşünemiyordun değil mi?
Aynen.
Ya tabii. Şimdi senden biz beraber kayacağız.
Evet.
Bu kadar zevki bir daha tadacağız seninle.
Hadi bakalım.
Tamam, hadi bakalım. Evet. Oy. Evet, kayıyoruz. Evet. Evet. Evet, kayıyoruz. Evet. Tamam. Çok güzel.
Bitti mi hocam?
Tamam, bitti geldi.
Oh, what a day, yeah, take it easy today, but you're the one I miss, and I keep on working. I can see that the trees are calling back the leaves. Sunday was a shattering day, but I keep on working. Oh, what a day, yeah, take it easy today, but you're the one I miss, and I keep on working. Keep on working. Keep on working. I can see that the trees are calling back the leaves. Sunday was a shattering day, but I keep on working. Keep on working. Keep on working.
Ee, buraya geldiğimde, bu ikinci katılışım, buraya ilk geldiğimde e, kayabileceğimi hayal etmemiştim. E, hatta e, benim yüz ifademden kayamayacağımı herkes görebilir e, diye düşünüyorum resimlerimden. E, ama sonrasında kayabildiğimi gördüm. E, daha önceden ayağımda e, böyle m, yürümemi engelleyen prangalar olduğunu düşünüyordum ve kaymaya başladığımda ben bunlardan kurtulduğumu e, fark ettim. Kendimi çok özgür hissettim. Orada istediğiniz gibi davranabiliyorsunuz. Ve sanki böyle orası bir hayat ve hayatın bütün kontrolü sizin elinizdeymiş gibi. E, istediğiniz, istediğinizi yapabiliyorsunuz ve bu çok güzel bir şey. Ben hiç daha önce kendimi bu kadar özgür, bu kadar rahat ve bu kadar bir şey yaparken bu kadar mutlu hissetmemiştim. Çok yorul, çok yoruluyorsunuz ama o yorgunluk o kadar güzel bir yorgunluk ki e, bunu bitince o kadar çok mutlu oluyorsunuz ki yani bunu anlatmak gerçekten çok zor. E, ya hiç hiç şey hissetmiyorsunuz, e, düşebilirsiniz, acı hissetmiyorsunuz. E, hepsini sonradan anlıyorsunuz ve gerçekten bu çok güzel bir şey. Ben herkese tavsiye ediyorum. E, buradan e, Fazıl Bey ve İstinye Rotary'e çok teşekkür etmek istiyorum. Onlar e, benim e, hayatımın dönüm noktası. Onlar hayatımı onlardan, onlarla tanışmadan önce ve tanıştıktan sonra diye ikiye ayırdım. iki bin dört yüz yirminci bölgenin guvernörü ile birlikte kaydım ve kaydığımızda o da bizim açıkçası böyle bir şeyi yapabileceğimizi düşünmediğini e, gördüm ama e, birlikte kaydığımızda çok iyi olduğumu söyledi. E, gerçekten e, buraya ilk geldiğinizde bunu ben bir başkasına anlattığımda e, onlar da aynı şeyi söylüyorlar. E, Bunu, bunu başarabilmek gerçekten sanki imkansızmış gibi geliyor. Ama aslında e, size küçücük bir imkan verildiğinde, küçücük bir şans verildiğinde neleri yapabileceğimizi ben burada kanıtladığımızı düşünüyorum. Ve e, guvernörümüz de e, bu yapılan şeyin gerçekten başarılı olduğunu gördü bence. Ve e, burada İstinye Rotary'nin neyi başardığını gördü. İnsanların hayal bile edemeyeceği şeyleri İstinye Rotary'nin e, gerçekleştirdiğini gördü ve bence e, benim gördüğüm çok etkilendi ve ben kendisiyle kaymaktan çok büyük keyif aldım. <laughs>
Oh, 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 don't say no, oh, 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 please don't go, oh, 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 you turned it crazy my mind. Oh, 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 don't say no, oh, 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 please don't go, oh, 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 you turned it crazy my mind. Oh, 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 don't say no, oh, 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 please don't go, oh, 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 you turned it crazy my Oh, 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 we don't say no, oh, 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 well, please don't go, oh, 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 you turn me crazy in my mind.
E, Pınar Çağlar, bu projeye İzmir'den katılıyorum. E, kaymak gerçekten benim için çok güzel bir duygu. Yani insan kayarken hani o kadar heyecanlanıyor. E, ve hani o zirveye çıktığında sonuçta e, zirveden e, aşağı kaymak gerçekten çok güzel bir şey. Ve ben e, böyle adrenalin, hani macerayı çok sev- seven bir e, insanım. Ve bu kayak e, projesi olduğunu ilk duyduğumda çok sevindim ve çok heyecanlandım. Aa, hani nasıl olacak acaba, nasıl olur diye gerçekten hem merak ettim hem de çok heyecanlandım. Ve e, geçen yıl e, geldiğimizde bu kayak için bu çok zevk aldım. Yani e, bu kayak zevki anlatılmaz, yaşanır bir macera bence. Ve bu yılda bizi e, davet ettikli, ettiklerini duyduğum zaman gerçekten böyle havalara uçtum. Çok mutlu oldum. Dedim ki tabii ki neden olmasın. E, ve ben bu yıl aslında e, S B S'ye gidiyorum. Orta son öğrencisiyim. E, ama dedim ki ne olursa olsun e, en azından benim için üç gün bir e, değişiklik olur. Yine kayağa geldim ve iyi ki de gelmişim. Bugün de çok güzel bir e, kayak, yani benim için güzel bir gündü çünkü yine kaydım ve aynı zevki tekrar yaşadım. Valla ilk kayarken hani acaba unutmuş muyum diye bir e, tereddüt yaşadım ama yine teleskiyle çıktığımızda ha dedim unutmamışım, gayet güzel ve yine aynı mutluluğu, hatta daha çok mutlu oldum. Çünkü insan hani biliyor ne, ne olacağını biliyor ve daha korkusuzsun ee, ve daha mutlu, çok daha mutlu oldum ve geçen yılki kayak zevkimin çok daha e, üstünü yaşadım. E, ben ileride tercü-, mütercim tercüman olmak istiyorum. Çünkü yabancı dillere karşı çok ilgim var. Özellikle İngilizce üzerine çok ilgim var. E, ama hani tercümanlığın yanında e, tarihe büyük merak e, sardım dört yıldan beri. Tarih üzerine, yani tarih öğretmeni ya da tarihle ilgili, yani üniversite çift anadal yapmak istiyorum. Böyle ilerideki hedeflerim. Tabii öncelikle Galatasaray Lisesi'ni ben e, çok istiyorum. İnşallah orayı kazanırsam oradan e, ilk hedefim bu.
Hangi takım tutuyorsun?
Galatasaray. Bu ben ürün, ben de Galatasaraylıyım.
Yani.
<laughs>
Harikasın.
Oh, what a day. Keep on working. Oh, what a day. Keep on going. Oh, what a day. Keep on working. Oh, what a day. Keep on going. Oh, what a day. Keep on working. Oh, what a day. Keep on going. Oh, what a day. Keep on working. Oh, what a day. Keep on going. Oh, what a day. Keep on working. Oh, what a day. Yeah, take it easy today, but you're the one I miss, and I keep on working. Oh, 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 we don't say no, oh, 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 please don't go, oh, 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 you turned it crazy in my mind. Oh, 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 we don't say no, oh, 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 well, please don't go, oh, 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 you turned it crazy in my mind. Oh, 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 we don't say no, oh, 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 please don't go, oh, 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 you turned it crazy in my mind.
Benim adım Isabela, on sekiz yaşındayım. Brezilya'dan geldim. Ee, bana e, burada çok iyi. Çünkü Brezilya'da kar hiç yok. Ben hiç kayak yapmadım. Ee, benim e, kulübüm çok iyi. Çünkü İstanbul'da yirmi beş e, yabancı öğrenci var, öğrenciler var. Ama sadece ben buradayım. Ee, so, te, çok teşekkürler.
Bizim bu güzel gezimizin organizasyonunu her sene bizler için hiç çekinmeden bütün güzellikleri bizlere sunan İstinye Rotary Kulübü'nün emeği geçen bütün abilerine, ablalarına buradan en içten teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bütün buraya katılan katılımcılar adına. Evet, onlara güçlü bir alkış rica ediyoruz. Evet, İstinye Rotary Kulübü'ne çok teşekkür ediyoruz. Bu güzelliklerin devamını diliyoruz tabii. Sevgili Nesrin ablamızı da saygıyla, sevgiyle aynı anıyoruz. O da müzikleri çok severdi. Bütün söylediğimiz müzikler, inanıyorum şimdi onun ruhunu şad edecek.
Ben hakime demiştim, bir fiyatımızı daracık daracık sokaklar, kızlar misket yuvarlak, kızlara koca gelmiyor, koca canım. Canım canım canım, işte meydanım, bir dostum, versin damadın meydanı. Diyarbakır güzel şanı, Ermeni lorke, içinde buz gibi çalma, Ermeni lorke, olay kurmuş güzel kızlar, Ermeni lorke, oynuyorlar bize lorke, Ermeni lorke.
Bize de yaptır bize, biz birbirimizi çok sevdik. Kaçıyoruz bize, kaçıyoruz
Ben Bekir Beşen, eee,
İstanbul Mecidiyeköy'de bilgisayar parçaları e, işiyle uğraşıyorum. Önce Feyziye Mektepleri Vakfı Işık Lisesi'nde ortaokul ve lise eğitimini aldım. Daha sonra Boğaziçi Üniversitesi İşletme e, bölümünde üniversite tarihindeki ilk görme engelli öğrencisiyim. Boğaziçi Üniversitesi İşletme bölümündeki. Ee, öğrencisiydim daha doğrusu. Ve bir süre okuduktan sonra beş sene Amerika'da eğitime devam ettim. Orada e, bitti işletme ve finans e, eğitimi aldım. Ve ondan sonra da bilgisayar parçaları işiyle uğraşıyorum Mecidiyeköy'de. E, aynı zamanda da yine e, çeşitli sosyal e, etkinlikler kapsamında sivil toplum örgütleriyle e, birlikte e, etkinliklerimiz oluyor. Farklı e, projelerde yer alıyorum. E, özgüven açısından engelliler için, gör, katılımcı olan görmeyen arkadaşlar için e, çok farklı güzel bir deneyim oluyor. Yani burada e, her şeyden önce bir özgüven için ve e, dağı yaşamanın verdiği farklı, o karda olmanın verdiği hazzı, e, o duyguyu yaşamak çok güzel. E, kulüp başkanımız olsun, eski başkanlar ve yöneticiler ve diğer e, Rotaryanların sıcaklığı, burada mutlaka hep bir kaynaşma oluyor. Herkes birbirinden bir şeyler alıyor, bir şeyler veriyor. Mutlaka onlar da bizden, e, buradaki katılımcılardan bir şeyler alıyorlardır. Biz de onlardan alıyoruz. O sıcaklıkları, o duyguları, o e, güzellik ve iyilikleri bize, bizlere çok şey katıyor. E, şahsınızda, huzurunuzda hepsine teker teker e, teşekkür ediyorum. E, saygılarımı sunuyorum. İyi günler diliyorum.
Merhabalar, ben Nermin Yıldız. Ee, Rotary ile tanışmam kardeşim Nesrin Demircioğlu'nun vasıtasıyla oldu. Kendisi e, Rotaryandı ve öncelikle çocuklar üzerinde ve engelliler üzerindeki projelerdeki e, faaliyetlerini ben biliyorum. Ancak kendisini iki bin dokuz yılında kaybettik. iki bin sekiz yılında Rotary, e, İstinye Rotary Kulübü Başkanıydı ve iki bin dokuzda kendisini kaybettik. Ben şöyle bir şey söyleyeceğim. Benim kardeşim iki bin yılında lösemi oldu. iki bin üç yılında da Rotaryan oldu. Kendi, hatta ilk başlarda biz kendisinin Rotaryan olmasının, faaliyetlerde bulunmasının sağlığına belki negatif yönde etkili olacağını düşünmüştük. Oysa tam tersine Rotaryan olmak, bir şeylerin içinde bulunmak ona o kadar büyük bir azim ve hırs getirdi ki, sevgi getirdi ki, e, o iki bin dokuz yılına kadar olan hayatında neşe, mutluluk ve bu hastalık hiç yokmuşçasına yaşama enerjisi verdi. Bu projelere gerek bireysel olarak bizlerin, gerekse firmaların sponsor olarak katılmasının topluma kazandıracağı faali-, fa-, Faydaların ne kadar çok olacağını gözlerimle bir kez daha Uludağ kampında yaşadım. E, teşekkür ediyorum Rotaryanlara. Böyle bir e, vefayı da teşekkür ediyorum. E, şu anda on ikincisi yapılan Nesrin Demircioğlu Kayak Kampı'ndaki bu etkinlikte e, böyle bir vefayı da tebrik ediyorum ve görüyorum ki e, Rotaryanlar sadece bir faaliyette bulunmuyorlar. Birlikte çok güzel şeylere imza atıyorlar. Bir insan olduklarını, insan olduğunu hatırlatıyorlar kişiye. E, sonsuz teşekkürler ediyorum.
Merhaba, ben Fazıl Durgun. İstinye Rotary Kulübü iki bin on iki iki bin on üç Başkanıyım. Ee, bu sene on ikincisini yaptığımız Nesrin Demircioğlu Engelliler Kayak Kampı e, kulübümüzün en önemli projesidir. Tahmin ediyorum da belki de bölgenin en önemli projesidir. Burada biz e, Altı Nokta Körler Derneği'nden seçtiğimiz yirmi yirmi beş tane gencimize Uludağ'da kayak kampına getiriyoruz. Burada onlara <clears throat> kayak öğretip hocalarla e, ve Beceren Otel bize bu konuda on iki senedir çok büyük katkı veriyor. Teşekkür ediyorum onun kendisine. Peki sponsorlarımız Turkcell ve H D I Sigorta, onlara da çok teşekkür ederiz. Onların katkılarıyla bu gençlerimize, e, çok değişik anlar yaşatıyoruz. Ve bu projemizde, e, rotaryenler giriyor işin içine, rotaraklar giriyor, eşlerimiz giriyor, e, evlatlarımız giriyor ve, e, dostlarımız giriyor. Çok e, katkılı bir proje olduğunu zannediyorum. İnşallah bunu devam ettirmek nasip olur yıllarca. Teşekkür ediyorum.
İstinye Rotary Kulübü'ne teşekkürler.